Şimdi dikkatlice düşünüyorsun. Bize önce sebebini, sonra da ilk seçimini açıklayabilirsin.
Boğayı alma boğayı. Boğayı bana bırak. Boğayı diyorum bana bırak. Takımımda hep zengin olan insanları istediğim için Acun Bey <clears throat> ve buradaki en zengin insanın o olmasından dolayı da takıma katmak istediğim ilk yarışmacı Acun Ilıcalı. Ben onu istiyorum. Allah Allah. Ne var? Ben hem zengin, uçağı bile var yani. Ne, sizin gibi fakirleri mi alacağım? Bana ne? Ben Acun Ilıcalı'yı istiyorum. Fakirlerle benim işim olmaz. Kusura bakmayın. Bunların ağzı kokuyor, nefesi kokuyor. Bir dilim ekmek için deli gibi koşturuyorlar. Ben bunları almam. Olmuyor mu? Hı. O zaman belki iyi geçiniriz diye yengeç diyorum.
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Neden ilk ben alınıyorum Acun Bey? Neden her zaman ilk ben alınıyorum? İlk ben alınıyorum. Hep alınıyorum. Hep güceniyorum Acun Bey. Alınıyorum artık, yeter ama. Öyle otursunlar rahat rahat. Ve ilk beni alacaklar. Neden? Çünkü biliyorum amacı şey, beni böyle şey yapacak. Bak seni aldım, sen yapamadın diyecekler. Beni ezecekler yarışmalarda. Bunlar konseyde ilk beni yazacak. Amaç ben zayıf halka olayım.
Geçebilirsin. Önce sebebin, sonra da ilk seçimin seni dinliyoruz.
Acun Bey sebep belirtmeden boğa diyorum. Boğa. Bunu bana verin. Bu bizim adaya gelsin. Bize böyle bir şey lazım zaten. Böyle bir şey bizim adaya çok lazımdı. Sonunda geldi yani. Ödül oyunu da istemiyorum. Bana ödül olarak bunu verin işte. Ben bununla tamam. Bu benim tamamım ben bununla. Ben buna tamamım gerçekten.
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Son yarışmalarda çok fazla kendimi gösteremediğime inanıyorum. Çünkü biraz bel ağrısı yaşıyorum. Sebebini bilmediğim. Bilmiyorum ben sebebini. Bilsem söyleyeceğim ama sebebini bilmediğim bir şekilde bel ağrısı yaşıyorum. O yüzden de tam kendimi veremedim. Hep alıcı olduğum için genelde zaten çok veren bir insan değilim. Hep alıcıyımdır.
Önce sebebi, sonra da seçeceğin ikinci ismi öğrenmek istiyoruz.
Şunu almak istiyorum, bir de şunu. Ne kadar onlar? Nasıl parayla olmuyor? Nasıl parayla olmuyor? Burada para geçmez ne demek ya? Pezoyla alırım. Pezoyla da mı alamıyorum? Pezo da var, dolar var, euro var. O zaman Acun Bey <clears throat> daima soğuk davranışları ve karşı tarafı uyuz eden, gıcık eden konuşmaları yüzünden rakip takımın psikolojisini bozabileceğinden dolayı oğlak diyorum.
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Halı saha maçına mı geldim, Survivor'a mı geldim belli değil. O onu almış, bu almış. Acun Bey kim kimi alıyorsa alsın. Bitsin bu saçmalık, bir an önce gidelim biz adamıza, yeter artık ya. Ben zaten geldim buraya, dediler ki bana bir iki haftaya hepsi elenir. Kimse elenmiyor. Böyle bir şey olur mu? Ben insan istemiyorum adada ya. Ben yalnız kalmak için geldim ya. Vallahi ağaçlarla konuşuyorum, bunlardan daha iyi insan. Vallahi kertenkele bundan daha iyi insan yani.
Bir kere şuna bak, seçtiğin takıma bak. Bok gibi takım seçmişsin, bir de beni alıyorsun. Yahu ben kendimi almam ya. Ben takım kuracak olsam kendimi almam. Bir de gelmiş beni diyor ki seni alacağım diyor. Ben yarışamıyorum ya, sen beni ne alıyorsun?
Önce sebebi, sonra da seçeceğin ikinci ismi öğrenmek istiyoruz.
Bir boğanın yanına, bir akrebin yanına güçlü, kavgacı, inatçı bir karakter. Koç!
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Kusura bakmayın arkadaş, ben buradan kalkmam. Beni buradan kaldıramazsınız. Sıkıyorsa gelin kaldırın. Hadi yiyorsa gelin kaldırın. Gelmiyorum o takıma. Ne yapacaksınız? Gelmiyorum. Bana ne arkadaş, gelmiyorum. Madem beni çok istiyordunuz ilk beni seçecektiniz. Sona bırakmayacaksınız beni. Ben sonradan seçilebilecek bir insan değilim.
Geçebilirsin.
Şimdi malum halk ağlayanı seviyor. O yüzden SMS'lere yansıyabilir, SMS'te birinci olabilir düşüncesiyle. Nisa ve Cemal Can'ı örnek alaraktan ben de ağlayan bir karakter balık diyorum.
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Acun abi, aslan arkadaşımız beni tercih ettiği için çok teşekkür ederim ona. Çok mutlu oldum gerçekten. Beni seçeceğini bilseydim yemeğine zehir koymazdım. Yatağına da akrep koymazdım zaten. Niye koyayım ki, beni seçecekmiş. Ama koydum. Bu arada teraziye bir şey söylemek istiyorum. Terazi, artık ayrı takımdayız söyleyebilirim. Geçen gün yediğin şeyler ekler değildi. Boktu, ben yaptım onları. Kuruttum, boktan yaptım Acun abi. Yedirdim ona. Öyle de sinsi bir insanım.
Geçebilirsin.
Yay. Yay. Bench'te duracak mısın? Bak en son bulamadık seni. Ara ara 3 saat seni aradık. Bench'te duracak mısın? Alıyorum seni o zaman. Eğlenceli, neşeli bir insan olduğu için yay diyorum. Ben mi seçildim? Ay ben mi seçildim? Survivor mu oldum ben? Ben kazandım. Ben kazandım mı? Kazanmadım mı? Nasıl? Beni seçtiler işte. Ben kazanmış oldum şu an. Kazanmış olmadım mı? Acun abi ben bench'te falan kaybolmadım. Onlar beni aramışlar ama yanlış aramışlar. Arkadaşım yarışıyordu. Ben de bu sırada biraz adayı gezeyim dedim. Sonra yüzdüm. Tekne buldum bir tane. Tekneyle Pasifiklere doğru açıldım. Öyle dedim ki buraya gelmişken bir de böyle Londra Mondra gezeyim dedim. Öyle. Orada buldular getirdiler beni.
Geçebilirsin.
Hangisini alsam? Hep de çürük çarıklar kaldı Acun Bey. Bunlar bir boka yaramaz. Şöyle diyeyim. I yapın bakayım. Dişlerini göster. E yap. I. Yok. Çok da ukala. Çok da kendini bir şey zanneden, çok bilmiş bir şey ama belki adamızda altın bulur, su bulur, bir şey bulur diye kova diyorum.
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Beni seçtiğin için çok teşekkür ederim ama önce birkaç şey açıklamam lazım Acun abi. Şimdi adada yapılan şeylerle ilgili hep arkadaşlar biz yaptık, biz yaptık, biz yaptık diyorlar. Benim yaptığım her şeyi göz ardı ediyorlar. O yüzden kim ne yapmış onları çıkardım Acun abi.
Aslan sen daha önce 3 kere balık yakalamıştın. Terazi sen genelde adada bize kokoları topluyordun, getiriyordun. Bunları sen yaptın. Onun dışındaki arkadaşlar işte baraka yapmışlar. Onun dışında ne bileyim eşya taşımışlar, yemek yapmışlar, ateş yakmışlar, böyle şeyler. Şimdi bir de benim yaptıklarım var Acun abi. Ben onları da yazdım buraya. Ben triplex bir baraka yaptım arkadaşlar. Yüzme havuzu ve jacuzzi'si olan, doğru mudur? Doğru. 24 saat sıcak su için güneş enerjisinden bir sistem düzenledim. Şehir şebekesi kurdum. Elektrik ihtiyacımızı karşılamak için de nükleer santral kurdum. Elektrik getirdim. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Bir uzay mekiği yaptım arkadaşlar. Eğlensinler diye. Havai fişekler ürettim. Havai fişek gösterisi yaptım arkadaşlara. Uçak yaptım. 3 kere ülkeye gidip geldiler. Doğru mu? Doğrudur. Sizin haberiniz yok bunlardan. Söylemiyorum hava atmamak için, söylemedim bugüne kadar da. Bakın arkadaşlar gece kulübü kurdum. Nusret'i getirdim. Böyle yaptırdım. Yaptırmadım mı? Yaptırdım. Acun abi yeter. Ben bu ada için her şeyimi vermişim. Hala bunu mu alsak, bunu mu alsak? Ben böyle bir yarışmada bulunmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Oturabilirsin onun yanına.
Daha önce karşı takımda olan ve oradaki bütün lafları, bütün dedikoduları bize taşıyacak olan ikizler diyorum.
Senden de bir değerlendirme istiyorum.
Öncelikle beni takımına dahil etmek istediğin için Allah belanı versin. <laughs> Yarışmalarda ben hep hile yapıyorum. Hilelerle kazandım zaten şimdiye kadar hep. Bu hileler sonucunda yarışmada ilerleyebiliyorum. Bir de dedikodu var. Dedikoduları öğreniyorum. Sonra yarışmacıları tehdit ediyorum. Diyorum ki bak bunları biliyorum. Konseyde söylersem sen muaf olursun falan diyorum. Öyle konseyde yazdıramıyorlar kendimi. Seçtiğim diğer arkadaşlardan da nefret ediyorum. Çok iğrenç bir takıma geldiğim için çok mutluyum. Çünkü ne kadar çok iğrençlik o kadar çok dedikodu. Konseyde hiçbiriniz beni yazamayacaksınız. Haberiniz olsun. Çünkü sizinle ilgili çok pis şeyler biliyorum. Yani bunları söylemeyeyim neler oldu adada. Beni yazamayacaksınız değil mi Boğa?
Geçebilirsin.
Acun Bey ben bunu istemiyorum. Bu bizim başımızın etini yedi. Vallahi bunu istemiyorum. Tekneyle buraya gelene kadar vallahi vıdı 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 herkesi eleştirdi. En son teknenin motoruyla kavga ediyordu. Ben bunu istemiyorum. Vallahi bunu vermeyin bize. Bunu alın, bu sizin takımda olsun. Bu arada şey olsun. Joker olsun. Bir oraya bir buraya gitsin. Tamam Başak diyorum. Keşke beni almasaydın. Çok açık konuşabiliyor muyuz Acun Bey? Anam sen bok gibi takım kurmuşsun. Bu nasıl bir takımdır ya? Çemişgezek halı saha takımı gibi. Böyle takım mı olur? Ya insan bir dengelere bakar, bilmem ne yapar ya. Acun Bey soracağım soracağım soramıyorum, şimdi aklıma geldi bak. Geçen konseyde unuttum. En son dokunulmazlık oyununda parkurdaki havuza kim işedi? Kim işedi? Ben böyle daldım, ağzıma su kaçtı. Tövbe estağfurullah. Sırf klor. Sırf klor böyle pisik pisik sisik sisik kokuyor. Bu nasıl bir şeydir ya?
Geçebilirsin.
Terbiyesizler. Acun Bey ben bu teraziyi almak istiyorum ama en son oyunda oyun rakibin hakkı diye rakibe verdi oyunu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada yarışma yapıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey yapmayacaksın değil mi gerizekalı? Ha? Terazi diyorum.
17 tane ödül oyunu geçirdik. Hiç fondöten ödülü çıkmadı. <laughs> Ruj ödülü çıkmadı. Hep böyle yemek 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 yemek. En son kiremitleri rendeledim. Onlardan ruj yaptım kendime biraz ama o da yerini tutmuyor. Tam yerini tutmuyor. Kalıcı olmuyor. Yağmur yağınca akıp gidiyor o da. <sighs> Ama yarışmayı kazanabileceğimi umuyorum.
Geçebilirsin. Seçim bitti ve çok ne bileyim enteresan iki takım.
Takımımla ilgili şunu söyleyebilirim. <clears throat> Benim gibi mükemmel bir insanla aynı takımda oldukları için bir kere gurur duymalılar. Onur duymalılar. Bu akşam bana secde etmeliler. Önümde eğilmeliler, tapmalılar. Ayağımı öpmeliler. Öyle mükemmel bir takım kurdum. Fark etmişsinizdir, öyle mükemmel bir takım kurdum ki biz değil dokunulmazlık, elleşmelik, oynaşmalık, sürtünmelik bile kaybetmeyiz. Her şey bizde bundan sonra. En büyük biziz. Kırmızı takım. <laughs> Öyle bir takım kurmuşsunuz ki normalde ben bu takımla epilasyona gitmem. Valla komple ağdaya gitmem ben bu takımla. Valla koltuk altıma aldırmam kız ben bu takımla. Bu nasıl bir takım? Takım dediğim böyle olur. Biz iki takımız zaten. Bir biz takımız, bir de Boğa'nın takımları var. O ayrı tabii ki.